Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'ye yeşil ışık yakıldı. İşte merak edilen F-16'ya alternatif uçaklar. Değerli izleyenler, F-16 savaş uçakları için Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmeler sürüyor. Temsilciler Meclisi'nin henüz onay vermemesi ise süreci uzatıyor. Bu duruma Türkiye'den tepki giderek büyüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise alternatifler konusunda açıklamada bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 tedarikindeki sıkıntılara ilişkin çıkışı, kim bu sinyal çakanlar sorusunu akıllara getirdi. Peki dördüncü ve üzeri nesil savaş uçaklarını hangi ülkeler üretiyor ve Türkiye ile savunma sanayi alışverişleri nasıl? Avrupa'da 4 ülkenin konsorsiyum halinde ürettiği 4,5 nesil Eurofighter Typhoon savaş uçağı seçeneklerden biri. Ortakları arasında İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya bulunuyor. TRT Haber'e konuşan savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin şöyle anlatıyor: Avrupa'ya baktığımız zaman özellikle İngiltere'de Eurofighter Typhoon uçakları üretiliyor. Bunlar safkan, yani başlangıçtan itibaren 4,5 nesil olarak geliştirilmiş çift motorlu AESA radara sahip ve çok güçlü havadan havaya füze sistemleriyle donatılmış performansı yüksek savaş uçakları. Türkiye için bir diğer alternatif de Fransa'nın ürettiği Rafale savaş uçağı. Hem 4,5 nesil hem de çift motorlu olması muadilleri arasında öne çıkmasını sağlıyor. Ancak Fransa'nın Türkiye'ye karşı siyasi tutumu bu sürecin kolay olmayacağını gösteriyor.